Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar Sayın Tuğçe Kep için efendim. Nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Siz bizi terk ettiğinizden bu yana, gelip gittiğinizden bu yana kaç sene geçti?
<laughs> Çok zaman.
7 sene.
8.
8 sene geçti maşallah.
Neler oldu <laughs> o sırada.
Evet, neler neler oldu. Neler neler oldu ama bizde bir değişiklik yok.
Aynen.
Harf alıyoruz, harf veriyoruz. Bir tek araya bir kolonya girdi. O kadar efendim.
Güzel oldu.
Güzel oldu.
Hmm.
Sizin yapınız da değişmemiş. Öyle söylediniz.
Az, az buçuk, çok azıcık.
Teknik yok yok, bizimkinden bahsediyorum. Bizim yarışma stilinden.
Ha yok, hiç değişmedi.
Aynı şekilde.
Hala bam bam yani.
Dümdüz.
Dümdüz.
Öyle daha keyifli oluyor.
<laughs> Aynen.
Açıkça söyleyeyim. Onun dışında neler yapıyorsunuz biraz anlatın.
Onun dışında yönetmenlik yapıyorum. İki kedim var. İstanbul'da yaşıyorum.
Kolay gelsin.
<laughs> Kurgu yapıyorum. Pek bir şey yapamıyorum pandemi yüzünden <laughs> aslında ama.
Pandemiyle birlikte biraz daha mı kapalı mekanlarda çalışılmaya başlandı?
Evet, hep evdeyim. Evden çalışıyorum. O birazcık yordu beni sürekli evde olmak. Onun dışında pek bir şey yok yani.
Bugün zaman ayırdığınızda bize geldiniz. Mutlu ettiniz.
Vallahi çok mutlu. Ben de çok mutluyum. Hiç beklemiyordum ikinciye <laughs> çağrılmayı.
Rica ederim, uzun maraton ikinciye, üçüncüye de çağırabiliriz.
Artık.
Daha hafta finali var, tur finali var. Güzel olmaz mı?
Ay hadi inşallah.
Hadi bakalım. Önce ama şöyle 9000'lerin üzerine bir taşıyalım hadiseyi. Bakın zaten Aysima Hanım yolun çakılını dikenini temizledi. Tertemiz platform bıraktı size. Hız yapalım. Gelsin mi?
Bilemiyorum. Gelsin hadi.
Hadi gelsin. Yine bir kadın ismi.
Gönder.
İnce, uzun boylu kız anlamında bir kadın ismi. Bu ince uzun boylu kız anlamı da bir harften geliyor. İnce uzun bir harften.
Hmm.
Arapça kökenli bir harften.
Harf alayım.
F.
Elif.
Bilmem.
Elif.
Kesinlikle doğru. Burada harf aldık. İkincisini de almayacağız. Hadi geliyor. Hangi amaçla, hangi sebeple anlamında bir soru sözü.
Hmm. Niye?
Bilmem.
Niye?
Niye? 400 puan. Tamam. 5 harflidir. Kısa bir sorudur ama daha da kısa olabilir. Önce okuyalım, sonra kısaltalım. Üstün nitelik, meziyet, boş verin bunları, kıymet.
Değer. Değer.
Önce Benjamin'e. Her şey yerli yerinde. Gelsin bir tane daha. 5 harfli cevaplar da bitsin. İki mısradan meydana gelen nazım parçası.
Hmm. Harf alayım galiba.
Alalım mı? Aldık hadi. Y harfi tam ortada. Hani şöyle biraz gidelim eskilere.
Aa,
Nazım demiş zaten farkındaysanız. Divan edebiyatı filan. İki mısradan meydana gelen.
harf.
Bir tane daha, bir tane daha.
<laughs>
B harfiyle başlıyor.
Beyit.
Durdu mu?
Beyit.
Durdu ve 300 puan kazandı.
Motor sporları falan seyreder misiniz? Hoşlanır mısınız?
Seyrederim.
Güzel. Şimdi o efendime söyleyeyim tecrübelerinizi kullanarak cevaplayacaksınız bu soruyu. Ben de bir küçük ipucu vereceğim tabii. Üzerinde siyah beyaz kareler bulunan bayrak.
Bayrak. Bayrak.
Ona nasıl bayrak diyoruz?
Aa! <laughs> Olmadı şimdi işte bu. Onu nasıl bayrak diyoruz?
Üzerinde siyah beyaz kareler var ya, bir oyuna benzetmişler.
Damalı.
Damalı bayrak. 2100 oldu kasamız. Çok güzel olduk. 6 harfli cevapları bitirmedik ama daha dikkat. Alt anlamı kullanılıyor bu kelimenin, kafa karıştırabilecek bir soru. Zor bir cevap değil ama soru biraz tuzaklı gibi. Bakalım. Alt anlamı kesinlikle, açıkça, kesin olarak olan sözcük.
Alenen.
Dikkat. Alt anlamı.
Alt anlamı. Harf alacağım.
Aldık bir harf. Yani mesela açıkça yalan söylüyor. Nokta nokta yalan söylüyor. Belgelerle ispatlayabilirim yalan söylediğini. Bakın nokta nokta belgeler.
Harf.
Bir tane daha peki. Nokta nokta hakaret etti bana. Açıkça hakaret etti.
Resmen.
Nedir?
Resmen.
Resmen 400 puan değerindedir. Zor soruydu.